Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yine koyunların yanına geldik. Ee, Zehra ile birlikteyiz. Salo da geldi. Salo da bizimle birlikte. Ee, Zehra'yı aranızda tanımayanlar vardır. Çünkü Zehra ile video çektiğimizde e, bir altı bin abone falandık arkadaşlar. Şu an on dört bin aboneyi geçtik, ilerliyoruz. Ee, Zehra'yı hemen tanıtayım. Zehra benim küçük kardeşim. Gel, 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 gel. Koyunlar da gidiyor arkadaşlar. Bir çevirelim gelelim şunları. Evet, koyunlarımızı çevirdik. Ee, Zehra ile birlikte bugün koyunların yanına geldik. Zehra, bir kısaca kendini tanıtır mısın?
Ee, Adım Zehra. Abime yardım etmeye geldim.
Ee, bayağıdır bana yardım ediyorsun. Ee, ara ara geliyorsun çünkü okulun olduğu için.
Evet. Hı hı.
Ee, Zehra ile birlikte bugün koyun yayacağız arkadaşlar.
Cana dersler.
Bugün bir ikiz kuzulu daha koyunumuz oldu. Sizlere onu göstereceğim. Ee, hem burada yemek yiyeceğiz hem de burada kaldığımız zaman e, nerede yatıyoruz, kulübemizi falan gösteririm. Şöyle güzel bir video çekelim dedik. Yine videomuzu başlattık. Zehra da şöyle kendini göster Zehra. <laughs> Yakışıyorsun ama koyunlara.
Yeah.
Koyunların önünde duruyorsun ya böyle. Yakışıyor bence. Sence?
Yakışıyordur. Görmediğim için.
Yakışıyordur değil mi? Dersine çalışıyorsun, ihmal etmiyorsun.
Evet.
Sıkıntı yok. Kuzuları sevdin. Yeni doğan kuzuyu gördün mü?
Gördüm.
İkiz kuzulu. Bugün bugün sabaha karşı doğdu arkadaşlar o da. Ee, dün üç tane koyunumuz doğmuştu. Bugün de ikiz kuzulu bir koyunumuz doğurdu. Sizlere onu da göstereceğim şimdi. Şöyle koyunlarımızı gösterelim. Senin neyin eksik Zehracığım?
Maske. Ne?
Masken değil. Koyundasın. Koyunda maske ne yapacaksın?
<laughs> Şey, e, direğim eksik.
<laughs> Neyin?
Direk.
Direkt ne?
E, çomak işte.
Sopan eksik.
Evet.
Sopasız koyuna gitme. Şimdi seni bırakacağım ben.
Evet.
Havada kararıyor. Şöyle ileriye doğru bir git bakalım koyunlarla. Olur mu? Korkar mısın karanlıkta?
Ya korkma.
Ha?
Korkma.
İyi bakalım, birazdan göreceğiz. Ama çok güzel manzara var Zehra şu an arkanda ve şöyle çekince arkan yemyeşil, koyunlar önünde. Süper gözüküyorsun buradan kamerada. Havada artık hafiften kararmaya başladı. Şöyle bir yemeğimize geçelim. Ondan sonra kuzularımızı emzirelim. Yeni doğan kuzumuz e, emmemiş ikisi de. Onu emzireceğiz babamla birlikte. İnşallah güzel bir video olur. Kanalıma abone olarak bana da destek olmayı unutmayın diyerekten şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, koyunlarımızın yanındaki kulübeye geldik şu an. Ee, içeride akşam yemeğini falan yiyeceğiz. Şöyle göstereyim sizlere içerisini. Bir odamızı falan görün. Yeni maşingamızı da buraya koyduk. Soba da yanıyor içeride.
Şöyle iki tane bazamız var. Ee, bir tane masamız var, sandalyemiz var. Şöyle küçük bir konteyner tarzında bir şey yaptık. Sizlere göstermek istedim. Işık da arkadaşlar güneş panelinden geliyor. Güneş paneli var. Komple on tane falan böyle lamba yanıyor. Burada var, avluda var, koyunların arasında var. Baya güzel diyebilirim. Dolabımızı buraya çıkardık. Artık kışlık temizliğini yaptık diyebilirim buranın sizlere. Şöyle annem de patatesli, kıymalı patates yapmış, yemeği yapmış. Bakalım inşallah hep birlikte onu yiyeceğiz şimdi. Çayımızı da demledik yanında. Fazla ışık gelmiyor olabilir arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü güneş paneli olduğu için. Karşıda da Okan'ın resimleri var. Okan var. İşte koyunların resmi var. Oraya bir panel yapayım dedim ama komple dolduramadım. Bakalım nasipse önümüzdeki günler onu da komple dolduracağım. Evet, şimdi yemeğimize geçelim. Tadını aldı mı?
Aldı. Ha, tadını aldı galiba. Ha. Emiyor kuzular. Bunlar da bu, bunun memeleri kocaman geliyor.
Ondan mı emiyor?
Ememiyor oğlum.
Gıdıkla saldırmıyor.
Ya saldır. Ya koyunu bırak. Nuri.
Bırakmıyorum, bırakmıyorum.
Koyunu bırakma.
Bırakmıyorum.
Şşş. Ha.
Şu an emiyor değil mi?
Emiyor.
Bir sıkıntısı yok.
Ya ne sıkıntı olacak.
Gıdıkla.
Neyi gıdıklayacağım ya?
Arkadan.
Yok be, emip duruyor kuzu.
Emiyor mu? Evet, e, buradaki kaşağımızda da dün doğan kuzularımız var. Arkadaşlar şöyle ikizler burada. Diğerleri burada. Anneleri de bağırıyor. Ama şu an annelerine e, sıvaj ve arpa verdik. Arkadaşlar sanırım şu kuzunun ayağından bahsediyordunuz. Dün yorumlarda gördüm. Kuzunun sağ ön bacağı e, sıkıntılı diye yorum atmıştınız.
Çok bir sorun görmüyorum ama bakalım ee, bir iki güne düzelmesi lazım. Eğer düzelmezse bir veterinere falan gösteririz ama şöyle duruşta bir şey yok. Kuzuları anneleri emzirmiş, onları da çok rahat bir şekilde yatıyorlar. Samanların arasında rahatları güzel. Üç tane de dışarıda var. Ee, annesinin yanından yayılıma gittiler. Heh, bugün yeni doğuran kuzumuz, koyunumuz burada. Benekli koyunumuz doğurdu. İkiz arkadaşlar bu da. İki tane sağlıklı kuzu meydana getirdi. İkisi de dişi. Kuzuları inşallah damızlık olarak ayırırız. Ki ayıracağız zaten, onları kimseye vermeyeceğiz. Annelerini emzirdik az önce kuzulara. Hava da kararıyor artık. Koyunlarımız şu an yemeğini yiyor. Birazdan yayılıma çıkacaklar onlar yine arkadaşlar. Saat gece iki gibi üç gibi yayılıma çıkıyorlar. Durmak yok. Ee, şimdi doğum zamanı olduğu için hep tok olmaları lazım koyunların. Biz de hep tok bırakmaya e, gayret ediyoruz. Buradaki kuzuların da e, toplamda arkadaşlar e, on bir, on iki, on üç tane kuzumuz oldu. Bu on üç kuzudan e, sekiz tanesi falan dişi, gerisi erkek. Bakalım e, dişi daha çoğunluk olması istiyoruz biz de. Şu kuzunun mu ön ayağına bakıyorum da onun da ön ayağında bir sorun yok. Gayet sağlıklı hepsi. <laughs> Bunlar da ikisi de dişi. Bunlar da bizim damızlığımız. İkisi de karagöz. İkisi de annesine çekmiş. Siz ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Tavuklarımız da kuzu kaşağımızın önünde yatıyor hemen. Onlara da bir maşallah alalım. Ee, kuzularımızı boş bırakmıyorlar. Toplamda bir on tane falan tavuğumuz var. iki tane gulümüz var. iki tane de gazımız var. Ee, tavuklardan günlük beş altı tane yumurta alıyoruz. Gazlar henüz doğurmuyor. Ee, gulilerden de alıyorduk ama arkadaşlar artık onlar da kesti. Şöyle iki tane de horozumuz var.
Bu da gulimiz. Şimdi benekli bu erkek gulimiz beyaz. Burada da dişi gulimiz var. Bu gurga yatmıştı ama henüz gurktan çıktı, ayıldı yani. Yavru çıkartamadık. Gece oldu mu bunlar da böyle düneklerde yatıyor. Çok nazik hayvanlar guliler, hindiler ama eti de bir o kadar lezzetli oluyor. Bu da dişi gulimiz, hindimiz. Evet arkadaşlar, ee, yarınki işlemimizi söyleyelim. Yarın burası bizim kuzu kaşağımız. Şu an karanlıkta göremiyor olabilirsiniz. Kuzu kaşağımızı büyüteceğiz. Artık koyunlarımız doğurmaya başladı. Ee, kuzu kaşağımızı düzenleyeceğiz. Yarın bunun videosunu çekeceğim sizlere. İşte burada düzenlemeler yapacağız yine. Koyunlarla ilgili videolar devamı gelmesi için kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bugünlük de bu kadardı. <laughs> Ne seni? Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.